Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Ay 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 ayağım Sakar Sakar.
Oh, Sakar Sakar.
Ne?
Aa, Sakar.
Neden herkes iş saatinde uzanıyor söyler misiniz?
Yeni bahçe yolumuz çok şirin görünüyor becerikli.
Evet, bütün şirinler işlerini şirince yapıyorlar. <laughs> Ah, Sakar, Sakar. Hemen hemen bütün şirinler yani.
Sakar biraz dikkatli olsa da kafam acıdı.
Peki güçlü.
O?
Sakar, biz işimizi yaparken sen neden gidip bahçe yolu için biraz taş parçası toplamıyorsun?
Peki Şirin Baba, birazdan bir araba dolusu taş parçasıyla geri dönerim. Burada taş yok. Burada da hiç yok. Orada da hiç yok. Ve buralarda da hiç taş parçası yok. Hey, burada bir sürü taş var. Çok komik görünüşleri var ama eminim bunlar işimizi görür. La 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 la.
Ah kötü kaderim. Sabahtan beri şirin avındayız ama o mavi suratların bir tanesine bile rastlamadık. Ah. Sanırım bu gece lahana çorbası içmeye devam edeceğiz. Eğer talih yüzümüze gülerse belki şansımız açılır. Ve bu da ne? Azman! Bu elmas! İşte bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Biri bu elmasları düşürmüş olmalı. Bunun anlamı bunlardan daha çok var demektir. Hadi Azman, aramaya başla. Bu bizim şanslı günümüz olacak.
Hey, Şirinler, size bir sürü taş getirdim.
Bunlar ne tür taşlar böyle ha? Söylesene.
Çok garip duruyorlar. Hasta olmasınlar sakın.
Aa, taş taştır öyle değil mi şirinler ha? Aa.
Aa!
Dur bir de ben şirinleyeyim şuna. Oh, oh. Oh, ufalanı verdi.
Aa, Sakar, bu taşlar hiçbir işe yaramaz.
Evet, bunları nereden aldıysan oraya götür, bize daha iyi taşlar getir Sakar.
Tanrım, hiçbir şeyi doğru yapamıyorum.
Kahretsin, elmasların izi aniden yok oldu. Nereye gitti bunlar?
Na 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 na.
Azman, aramama yardım et. Elmaslar gökyüzünden yağmıyorlar aptal hayvan. Oh. Oh. Bir şirin.
Hı?
Elmaslar şirinlerdeymiş. Yakaladım.
İmdat! Şirin Baba! İmdat!
Şşt, dinleyin.
İmdat! Şirin Baba, imdat!
Şirinler adına Sakar'ın başı dertte. Çabuk herkes ormana! Hadi!
Çabuk koşun, Sakar'a yardım edelim.
Ve evet küçük şirin, ganimetinizi buraya mı saklıyordunuz?
Ne ganimeti, ben sadece işe yaramaz taşları atıyorum.
İşe yaramaz mı? Söyle bakalım küçük şirin, bu işe yaramaz taşlardan daha var mı?
No, elbette bir sürü var. Şu tarafta daha bir sürü taş var.
Köyünüzde değil mi?
Hayır, hayır, köyde değil.
Ha ha, bana yalan söyleme senin mavi su.
Gargamel! O şirini hemen bırak!
Ah, öteki şirinler. Azman yakala onları.
Hazır olun şirinler, ateş!
Sizi küçük pis yaratıklar, size gününüzü göstereceğim. Al şunu, al şunu, al şunu da al. Heh. Elimdeki bütün elmasları onlara attım. Ay, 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 ay. Ayağım, ayağım, ayağım. Nereye gitti bunlar? Nereye gittiler? Şirinlerin elmaslarını mutlaka ele geçirmeliyim. Ve ele geçireceğim de tabii. Evet, evet şirinler. O elmasları kendi istekleriyle bana verecekler. Uğraşmama hiç gerek bile yok.
Sakın unutma Somurtkan, Şirin Baba'nın bir sürü taşa ihtiyacı var. Gözlerini dört aç. Taş bulmadan köye geri dönmek yok. <laughs> Sadece bir şakaydı.
Şakadan nefret ederim. Tuzaklardan daha çok nefret ederim.
Bu yüzden Şirin Baba bize her zaman adımınızı atmadan önce nereye basacağınıza dikkat et. Ay ay. Ay imdat.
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 Gargamel.
Oh, lütfen benden korkmayın sevgili dostlarım. Bu olanlar için çok çok üzgünüm.
Üzgün müsün?
Bu aptal tuzakların hepsini kaldırdığımı sanıyordum. Zavallı şirin dostlarımın umarım canı çok yanmamıştır. Hoşça kalın.
Ay.
Güle güle. Kendinize iyi bakın. Oh, yaptığım bu hareketler midemi bulandırıyor. Gel Azman, seninle gidip ikinci oyunumuzu hazırlayalım. Hadi bakalım. <laughs> Bu kum tuzağı birkaç küçük şirin için iyi bir numara olabilir.
La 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 la. La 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 la. Aa, İmdat! İmdat!
İmdat! İmdat!
Aa, zavallı küçük şirinler, ne kadar kötü bir durum. Sizi kurtaracağım, merak etmeyin.
Gargamel, hayatımızı kurtardın.
Oh arkadaşlar, ne içindir canım. Ayık.
Ama Gargamel, biz seninle arkadaş değiliz ki.
Evet, sen bizim için her zaman kötü kalpli büyücü ve düşmanımız oldun.
Ama artık doğru yolu buldum. Kötülük dolu günlerim çok gerilerde kaldı sevgili dostlarım. Siz de bilirsiniz ki iyi huylu olmak her şeyden çok daha iyidir, değil mi? <laughs> Evet, neden şimdi köyünüze gidip Şirin Baba'ya iyi elmasları, yani iyi haberi vermiyorsunuz?
Ay Şirin Baba, bil bakalım bu gece yemeğe kim gelecek?
Gargamel!
Evet, bu doğru. Onlar misafirimiz.
Süslü'yle ben bir çukura düştük, Gargamel bizi kurtardı.
Vay! Somurtkan ve benim hayatımı da kurtarmıştı.
Gargamel
oluyor ya, Gargamel kurtarmış.
Evet, artık iyi bir adamım Şirin Baba.
Külahıma anlat.
Aa, Şirin Baba inan bana. Sen yalnızlığın ne demek olduğunu bilemezsin. Her zaman siz küçük sevimli şirinleri korkuttuğumu biliyorum ama hiç arkadaşım yok benim. Artık barışalım.
Bu büyük bir yalan.
Aa, Şirin Baba.
Bence en azından ona bir şans tanımalıyız.
Teşekkür ederim Süslü kardeşim. İsterseniz bu odunları sizin için köye kadar ben taşıyabilirim. Bu güzel dostluğumuzun bir başlangıcı olsun derim.
Hayır, seninle yeteri kadar konuştuk. Hadi şirinler, gidiyoruz.
Ama Şirin Baba.
Gerçekten çok şirindi.
Hoşça kal Gargamel.
Hoşça kalın. Elmasları bana vermek istemeyebilirler ama ben onlardan elmasları alırım.
Merhaba küçük arkadaşım.
Ha, tanrım, özür dilerim Bay Gargamel ama Şirin Baba bütün şirinlere seninle konuşmamızı yasakladı.
Ama senden bütün istediğim küçücük bir iyilik sevgili arkadaşım.
Öyle mi?
Evet, hani köyünüzde sakladığınız o işe yaramaz taşları biraz ödünç almak istiyordum da.
Ha, elbette, sana bir araba dolusu taş getirebilirim.
Gerçekten mi? Oh, teşekkür ederim.
Hemen geri gelirim.
Umarım hemen gelirsin çünkü midem açlıktan gurulduyor.
Ha, Bay Gargamel, taşlarınızı getirdim.
Mükemmel. Buraya bırakabilirsin. <laughs> Azman, sonunda başardım işte. Zenginim, zenginim, zenginim. Bunu kutlamak için bir şirine ne dersin bakayım Azmancım?
İşte oldu.
Hemen elmaslara bakayım. Seni aptal gerizekalı şirin. Bunlar taş.
Ama sen dedin ki bana yani aslında...
Boş ver Sakar, sonunda Gargamel'in neyin peşinde olduğunu anladım. Elmaslar ve şirinler.
Elmas mı?
Elmas da ne demek Şirin Baba?
Bunlar, bu taşlar insanların dünyasında çok değerlidirler. Gargamel bunlara sahip olmak için bize iyi davranıyordu tabii ki.
Ha?
Gelin küçük şirinlerim, bizim bu büyücüyle işimiz yok.
Durun, İsterseniz bu eşyaları size vereyim. Bakın ne güzel kurdeleler, aynalar ha. Elmasları getireyim ben vereyim bunları.
İlgilenmiyoruz Gargamel.
Ama Şirin Baba, yeni bir aynaya ihtiyacım var.
Bu kurdelelerle ne güzel tokalar yapar.
Ya, bu aletler de benim için lazım.
Ondan sonra ben de şey istiyorum zaten.
Pekala pekala, sizinle yarın öğleden sonra nehir kenarında buluşuruz. Siz bana elmas getirirsiniz, ben de size istediklerinizi veririm. Olmaz mı? <laughs>
İşte elmaslarınız Bay Gargamel.
Demek onları getirdiniz sevgili küçük dostlarım, çok güzel. Şimdi sıra ödemeye geldi. Artık boş değil. <laughs>
İşte ben de bundan korkuyordum. Bu yüzden yanımda küçük bir sihir getirmiştim. Şirinler adına! Şirinler!
Nefesini boşa harcama Şirin Baba, artık çok geç.
Sihirli sihir! Benim sesimi duy ve her şeyi eski haline şirinle.
Sonunda Azman zengin olduk, zengin.
Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım Gargamel.
Şirinler ama elmaslarım nerede?
Nehire attın diğer torbada. Yaptığım sihir hayatımızı kurtardı Gargamel.
Oh, hayır.
Aa, Şirin Baba, bu kötü büyücü hakkında seni dinlemediğimiz için özür dileriz.
Ama bir ara gerçekten çok nazik davranmıştı.
Hayatta bazı insanlara ne derlerse desinler kesinlikle inanmamak gerekiyor. Özellikle de Gargamel'e.
Kesinlikle Şirin Baba. Başka bir deyişle şirinler kendilerinden başkalarına ya da kötü büyücülere asla şirin güvenlerini duymamalılar. Her zaman söylediğim gibi. Ay!
Karşınızda Şirin Baba, hem yaşlımız ve tatlımız. Hep aynaya bakan da kim? Kibirli adında bir şirin. Kapı açılır aniden, elinde kepçesi aşçı Şirin.